Hepimiz hayatımızın bir noktasında keyifsizlik hissedebiliriz. Eskiden bizi mutlu eden şeylerin artık aynı heyecanı vermediğini fark ettiğimizde içimizde bir boşluk hissedebiliriz. İşte bu psikolojide anhedoni olarak bilinen bir durumdur. Peki hiç kendinize beni mutlu eden şeyler neden artık aynı hissettirmiyor diye sordunuz mu? Eskiden sizi heyecanlandıran, keyif veren, hayatın anlamlı olduğunu düşündüren şeyler artık soluk mu geliyor? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Bu birçok insanın yaşadığı ama hakkında konuşmaktan çekindiği bir durum. Anhedoni ruhsal sağlığımızın sessiz bir sinyali olabilir. Ancak iyi haber şu ki bu durum kalıcı değildir. Beynimiz esnek bir yapıya sahiptir ve onu yeniden mutlu olmaya, keyif almaya eğitebiliriz. Yeter ki nasıl yapacağımızı öğrenelim. İşte bu konuşmada anhedoninin ne olduğunu, neden ortaya çıktığını ve nasıl üstesinden gelebileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Unutmayın, mutluluk kaybolmaz. Bazen onu yeniden bulmak için doğru yolları keşfetmek gerekir. Şimdi gelin, anhedoniye dair her şeyi anlamaya başlayalım. Hayat, küçük şeylerden alınan keyiflerle anlam kazanır. Sabah içilen bir fincan kahvenin kokusu, sevdiğiniz birinin sesi, en sevdiğiniz şarkının ilk notaları. Peki ya bir gün bunların hiçbiri size bir şey hissettirmezse? İşte burada anhedoni devreye giriyor. Anhedoni kişinin daha önce keyif aldığı aktivitelerden artık tat alamaması, yani duygusal olarak uyuşmuş hissetmesi durumudur. Mutluluk, heyecan, coşku gibi duygular yavaş yavaş sönükleşir ve yerini donuk bir boşluğa bırakır. Bir zamanlar sizi heyecanlandıran şeyler artık size sıradan ya da gereksiz gelmeye başlar. Bu durum genellikle depresyonun ve bazı ruhsal hastalıkların bir belirtisi olarak ortaya çıkar. Ancak herkes için süreci ve etkileri farklıdır. Kimi insan için sosyal ilişkiler anlamını yitirirken, kimisi daha önce tutkuyla yaptığı hobilerinden kopar. Ve en zorlayıcı tarafıysa bunun nedenini tam olarak anlayamamaktır. Bir sabah uyanırsınız ve içinizde eksik bir şeyler olduğunu fark edersiniz. Eskiden sevdiğiniz aktiviteler size yük gibi gelmeye başlar. Hayattan keyif almak için kendinizi zorlarsınız ama başaramazsınız. Bir film açarsınız, eskiden sizi güldüren sahneler şimdi yüzünüzde tek bir kıpırtı bile oluşturmaz. İşte bu anhedoninin sessiz ama güçlü etkisidir. Ancak bu karanlık bir tünelin sonu değil. Beynimiz inanılmaz bir esneklik kapasitesine sahiptir. Nasıl ki bir kası çalıştırarak güçlendirebiliyorsak, mutluluk hissimizi de yeniden inşa edebiliriz. Anhedoniye karşı savaş açmak mümkündür. Küçük adımlarla, farkındalık geliştirerek ve doğru yöntemleri uygulayarak bu hissizlik duvarını yıkabiliriz. Çünkü hayat hissetmeye değer. Anhedoni, kişinin daha önce zevk aldığı aktivitelerden artık keyif almaması durumudur. Müzik dinlemek, sevdiklerinizle vakit geçirmek, bir başarı elde etmek veya doğanın güzelliklerini seyretmek. Eğer bunlardan artık tat alamıyorsanız anhedoni yaşıyor olabilirsiniz. Bu durum depresyonun ve diğer ruhsal rahatsızlıkların önemli bir belirtisi olabilir.
Ancak bu çözümsüz bir çıkmaz değildir. Anhedoni insanı hayattan koparabilir. Ama şunu unutmayın. Hayatın anlamı ve mutluluk kaybolmaz. Sadece bazen onu yeniden bulmamız gerekir. Mutluluk ve keyif alma mekanizmalarımızın merkezi beyindir. Özellikle dopamin, yani ödül hormonu, bu süreçte önemli bir rol oynar. Beynimiz bir şeyi yaparken ödüllendirildiğini hissettiğinde o davranışı tekrar yapmaya yöneliriz. Ancak anhedoni yaşayan bireylerde bu sistem bozulur. Bir düşünün, bir zamanlar kahve içmek veya sevdiğiniz bir şarkıyı dinlemek sizi mutlu ederdi. Ama anhedoni varsa bu faaliyetlerin size verdiği tatmin hissi azalır. Çünkü beyninizin ödül mekanizması doğru çalışmıyordur. Fakat unutmayın, bu sadece geçici bir durum olabilir ve üzerine gidildiğinde düzeltilebilir. Anhedoni tek başına ortaya çıkan bir problem değildir. Genellikle depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu ve hatta şizofreni gibi psikolojik rahatsızlıklara eşlik eder. Bu yüzden anhedoniyi sadece moral bozukluğu olarak görmemek gerekir. Ancak burada en önemli nokta şu. Eğer bu hisleri yaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Bu, birçok insanın yaşadığı bir durum ve üzerine çalışıldığında iyileşme mümkündür. Anhedoni ile mücadelede birçok yöntem vardır. Bunları üç ana başlıkta toparlayabiliriz. Konuşarak iyileşmek mümkündür. Bilişsel davranışçı terapi, olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmeyi amaçlar ve anhedoniye karşı etkili bir yöntemdir. Bir terapist eşliğinde yapılan seanslar, beynin olumlu düşünmeye yeniden adapte olmasını sağlayabilir. Ayrıca davranışsal aktivasyon terapisi, keyif aldığımız aktiviteleri hayatımıza tekrar sokmayı hedefler ve anhedoniye karşı güçlü bir yöntemdir. Bazen beyin kimyasalları dışarıdan bir destek gerektirir. Özellikle seçici serotonin, geri alım inhibitörleri ve dopamin artırıcı ilaçlar anhedoni tedavisinde kullanılır. Ancak unutulmaması gereken şey, ilaç tedavisinin her bireyde farklı etkiler gösterebileceğidir. Bu yüzden bir psikiyatrist rehberliğinde ilerlemek önemlidir. Beyin değişime açıktır. Ona doğru sinyalleri gönderdiğimizde olumlu yönde şekillenmeye başlar. İşte yaşam tarzı değişiklikleri ile beynimizi anhedoniye karşı yeniden inşa etmenin yolları. Egzersiz, fiziksel hareket, mutluluk hormonları olan endorfin ve dopamini artırır. Özellikle yürüyüş, yoga veya hafif kardiyo aktiviteleri anhedoniye karşı faydalıdır. Düzenli uyku. Uyku, beynin kendini yenileme sürecidir. Kaliteli ve düzenli uyku, beynin mutluluk mekanizmalarını güçlendirir. Beslenme. Sağlıklı besinler tüketmek, beynin kimyasal dengesini olumlu yönde etkileyebilir. Omega 3, magnezyum ve B vitaminleri içeren gıdalar özellikle faydalıdır. Meditasyon ve mindfulness, zihni sakinleştiren ve anın içinde kalmayı sağlayan bu teknikler, anhedoninin etkilerini azaltmada güçlü bir araçtır.
Sosyal bağları güçlendirme. Yalnız kalmak anhedoni semptomlarını artırabilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, sosyal etkileşimleri arttırmak, beyni pozitif duygulara yönlendirir. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük farklar yaratır. Önemli olan pes etmemek. Mutluluk sadece keyif verici bir his değil, aynı zamanda zihinsel ve fiziksel sağlığımızın temel taşıdır. Mutluluk, stres seviyelerini azaltır, bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve bizi daha üretken yapar. Mutluluk bir hedef değil, bir yolculuktur ve bu yolculuk boyunca anlamlı anlar yaratmak bizim elimizdedir. Mutluluk küçük şeylerde saklıdır. Gün batımını izlemek, içten bir kahkaha atmak veya sevdiğiniz biriyle vakit geçirmek. Bazen büyük değişimler yerine küçük, anlamlı adımlarla ilerlemek gerekir. Önemli olan mutluluğu bir sonuç olarak görmek yerine onu her gün içinde bulunduğumuz süreçlerin bir parçası haline getirmektir. Beynimiz alışkanlıklarımızın bir yansımasıdır. Günlük hayatta mutluluğa yer açmak, uzun vadede anhedoniyi yenmek için güçlü bir araç olabilir. Unutmayın, mutluluk bir varış noktası değil, yaşadığımız her anın içinde bulunabilecek bir duygudur. Anhedoni hayatın keyifsizleşmesine neden olabilir. Ama unutmayın, bu bir son değildir. Beynimiz yeniden mutluluğu hissetmeyi öğrenebilir. Küçük adımlarla başlayın, kendinize karşı nazik olun ve bu süreci bir yolculuk olarak görün. Hayat inişli çıkışlı bir yolculuktur ve bazen bu yolculukta duraklara takılıp kalabiliriz. Ama hiçbir durak yolculuğun sonu değildir. Kendinize şunu hatırlatın. Ne kadar uzun sürerse sürsün, içinde umut olan her yolun sonunda ışık vardır. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinize şu soruyu sorun. Bugün bana küçük de olsa keyif verecek bir şey ne olabilir? Çünkü mutluluğa giden yol, küçük anları fark etmekten geçer. Ve unutmayın, siz değerlisiniz. Hayat hissedilmeye değer. Ve siz mutlu olmayı hak ediyorsunuz.